Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz yetmiş beşinci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir yamuk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Şekil birdeki A B C D dik yamuğu şeklindeki kartondan D C E üçgeni kesilerek şekil ikideki gibi yapıştırılıyor. D C diktir B C, A B diktir B C, D C eşittir iki birim, C E eşittir altı birim ve E B eşittir üç birim olduğuna göre A C üssü eşittir x kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bir kere burada katlamada yapılması gerekenleri yerine yazalım. Bir kere buradaki üçgen bakın buraya doğru katlandığını düşünelim. Yani aslında kesilme olayı ile buraya yapıştırıldığı için aslında bu yönde, yani D E yönünde burası katlanmış oluyor. Dolayısıyla bakın buradaki D C uzunluğu ile buradaki D C üssü uzunluğu aynıdır. Aynı şekilde C E uzunluğu altı ise yine burası altıdır. Şuradaki köşe C köşesi dik olduğuna göre o diklik bakın buraya gelmiş oluyor. Yani D C üssü E açısı şuradaki üçgende dik üçgen, şu üçgenin aynısı buraya yapıştırılmış oldu. Şimdi yapıştırılmadan dolayı bakın şuradaki de açılar aynı olacağı için burası açıortay olur. Yine benzer mantıkla da burası yine açıortay olması gerekiyor. Şimdi bu soruyu iki farklı yolla veya daha fazla yolla da çözebiliriz tabii. Ben yine iki tane yol göstereceğim burada. O da şöyle. Şimdi bir kere buradaki açıortayı kullanmamız lazım. Ben buradaki D E doğrultusunu aşağıya doğru şöyle uzatabilirim şu şekilde. Bu şekilde uzatıp A B'yi de böyle uzatırsam ve şu kesiştiği noktaya da örneğin H noktası diyelim. E, bakın burası da dik olduğuna göre şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında paralellikten dolayı bir kelebek benzerliği oluşuyor. Şimdi bu kelebeği biz burada kullanabiliriz. E, bir kere burada şu uzunluğu da yazalım. Burası üçtü. E B uzunluğu tekrar üç. Şimdi bir kere burada dediğimiz gibi şuradaki gördüğünüz üçgenle şu gördüğünüz üçgen arasında bir kelebek benzerliği oluştu. Şimdi bu kelebek benzerliğine göre bakın altıya üç, yani bire iki oranı var. E burası iki ise burası da onun yarısı olacak, yani bir olacak. Dolayısıyla B H uzunluğu buradan bir gelmiş oluyor. Şimdi burada fark etmeniz gereken en önemli olay şu. Bakın burada paralellikten dolayı şu çizdiğim şekilde bir Z kuralı var. E, Z kuralına göre şuradaki açıyla şuradaki açı gördüğünüz gibi birbirine eşit olmuş oluyor. E, dolayısıyla şurası, şuradaki açıyla dediğimiz gibi e, buradaki açıyla alttaki açı birbirine eşit olduğuna göre şuradaki üçgen ikizkenar oldu. Yani burası toplamda x artı iki ise burası da x artı iki olmalı. E, alt tarafın x artı iki olması için gördüğünüz gibi şu uzunluğa x artı bir kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra da artık olay bitmiş sayılır. Bir kere burada A ile E noktasını birleştirirsek iki noktayı, şuradaki oluşan dik üçgenle e, üstteki oluşan A C üssü E üçgeni, yani şu dik üçgende ortak hipotenüs A E olduğu için iki tane Pisagor yazarak birbirine eşitleyeceğiz. Yani şu üstteki üçgende Pisagor yazarsam gördüğünüz gibi x kare artı altının karesi eşit olmalı A E'nin karesine. Alttaki üçgende Pisagor yaparsam oradan da gördüğünüz gibi x'in, e, x artı birin karesi X artı birin karesi artı üçün karesi gelmiş oluyor. E bu ifadeleri açtığımızda zaten x'ler sadeleşecek. Oradan x'i çekebileceğiz. Yani sol tarafta gördüğünüz gibi x'in karesi artı otuz altı geliyor. Bu ifadeyi açarsanız x'in karesi artı iki x artı bir artı dokuz gelmiş oluyor. E denklemde her iki taraftaki x kareler birbirini zaten gördüğünüz gibi götürüyor. iki x orada kalsın. E buradan da ne geliyor? bir artı dokuz on. otuz altıdan on çıkarsa diğer tarafa atarsam yirmi altı. X de buradan yirmi altıyı ikiye bölersem gördüğünüz gibi on üç gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Şimdi bu birinci çözüm olsun. İkinci çözümde de şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi bu anlaşıldığına göre buraları siliyorum. Bu şekilde çözmüş olduk. İkinci çözümde de başka bir şey yapacağız. O da şöyle. Şimdi bir kere burada şuranın açıortay olduğunu, şu uzunluklarında ikiye iki olduğunu tekrar yazalım. Burası altı idi, burası yine üçtü. Aynı şekilde bakın burası dikti ve şuradaki açıortayı baz alacağız. Bize bu açıortay lazım. Eşit açılar. Şimdi buradaki e, burası da altı idi tabii ki. Şuradaki açıya ben alfa dersem burası da alfadır. Şimdi şuradaki dik üçgene göre ben tanjant alfayı biliyorum. İşte ondan faydalanmaya çalışacağım. Tanjant alfa gördüğünüz gibi altı bölü ikiden üç olmuş oluyor. Şimdi burada ben burada D C'yi böyle uzatırsam, şekli dikdörtgene tamamlarsam şu şekilde gördüğünüz gibi burayı dikdörtgene tamamladım. Şu köşeye de H dedim. Şimdi eğer ben burada tanjant iki alfayı bulabilirsem e, yarım açı formülüyle e, oradaki açının yardımıyla şuradaki açının da tanjantını bulmuş olacağım. İşte şurada gördüğünüz açının tanjantını bilirsem karşı bölü komşudan da zaten olayları bulabileceğim. Bir kere buranın tamamı dokuz ise şekil dikdörtgen olduğu için bu uzunluğumuz da dokuzdur. İşte bundan, bundan faydalanarak x'i bulmaya çalışacağız. Şimdi tanjant iki alfayı önce bir hesaplayalım. Tanjant alfa yardımıyla tanjant iki alfaya geçersek tanjant iki alfanın açılımı iki tanjant alfa yani iki çarpı tanjant alfadır. iki tane alfa da buradan iki çarpı üç geliyor. Üst taraf payımız budur. Bölü bir eksi tan kare alfadır formüle göre. bir eksi tanjant alfanın karesi de gördüğünüz gibi üçün karesinden dokuz geliyor. E burada da gördüğünüz gibi burayı sadeleştirirsek ne geliyor? Üst taraf zaten burada altı geldi. Alt tarafta eksi sekiz geliyor. Sadeleştiğinde burada tanjant iki alfa değeri gördüğünüz gibi eksi üç bölü dört oldu. Tanjant iki alfa bakın burada geniş açı olduğu için zaten negatif çıktı. Tanjant iki alfa eksi üç bölü dört ise şuradaki açıya da örneğin ben şu kırmızıyla gösterdiğimiz şu açıya beta dersem tanjant beta dediğimiz ifade de bunun artılısı olur. Yani yüz seksene tamamladığı için o zaman tanjant beta değeri de artı üç bölü dört olmuş oluyor. E, tanjant dediğimiz ifade de karşı bölü komşu olduğuna göre e, biz artık şuradaki üçgene göre bu üçgenin üç dört beş üçgen olduğunu anlıyoruz. Yani karşısı üçün katı, e, komşu da dördün katı olmalı demek ki. O zaman e, burası üçün üç katı dokuz olduğuna göre burası da dördün üç katı on iki olması gerekiyor. E dediğimiz gibi bu üçgen üç dört beş üçgenin katı olduğuna göre zaten üç dört beş üçgeninin Ee, burada üç katı geliyor. O zaman dokuz, on iki, on beş üçgen oldu. Yani buradaki A D uzunluğunun tamamı on beş olması lazım. on beş olması için burası iki ise gördüğünüz gibi x'e yine on üç kalmış oluyor. O yüzden cevabımız yine B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.